Hoca gerçekten camide de insanlar hala farkında değiller.
Hocam ben eskiden diyordum, benimle dalga geçiyorlar ama.
Ya
Evet, o zaman hocaya da öğretmenim mi diyelim?
öğretmenim Fransızca bir kelimedir, evet. Ama çocuklar en uygunu o. Şimdi hoca da denir ama bana göre sınıflandırmaya ayrılıyorsak o zaman doktora da ben polis desem garip olur. Anlatabiliyor muyum? Ama ne yazık ki insanlar asıl bilinçaltında şunun farkında değiller. Kestirmeci en kısa, mesela öğretmen, öğretmen 3 tane heceden oluşuyor. Hoca 2 hece. Bu sanki daha akışkan, daha kolaymış gibi. Oysa öğretmen kelimesi daha böyle oturaklı bir kelimedir.
Kolaya kaçıyor.
Kolaya kaçıyoruz, evet.
Yani Polise de iç mimar diyorsun.
Mevzu o. Evet. Öyle onun gibi bir şey. Şimdi çocuklar matematik yarışmasına hoş geldiniz. Evet, prosedür gereği söylüyoruz. Sağ olun, enerji verdiniz. Gerçekten mutlu ettiniz beni. Yarışmamızda yüzleri gözleri görünmeyen <laughs> Yusram'la Dicle yarışma yapacağız. Yarışmanın kuralını kısaca anlatayım çocuklar gene. Yarışmada Dicle ile Yusra birbirine rakip değiller. Birbirleriyle danışıklı hareket edecekler. Benimle yarışacaklar. Burada çikolata bombalarını görüyorsunuz, cephanelerini. Eğer soruyu bilirlerse herhangi birisi hızlı da bassalar ikisi kazanacak. Çikolatayı kazanıyor ama bir soru bilemezlerse o zaman bütün hepsini geri alıyoruz. Sonra bir daha yarışmaya devam etmek istiyor musun diye gene bir teklifte gelirse ki gelecek, o zaman bir daha ne yapacaklar? Mücadele edecekler. Burada önemli olan şu: heyecan, birazcık akrasyon, biraz da böyle ne derler, elindeki olan çikolataları korumak. Korumak için de ne gerekiyor? Soruları bilmek gerekiyor.
Bilmek.
Aynen. Soruları bilmediğin en bir şeyde bütün hepsini kaybedebilme riskini de kabul etmen gerekiyor. Önemli olan çocuklar dostluk, arkadaşlık kazansın, mutluluk kazansın ama bazen de kaybetmeyi ne yapmamız gerekiyor? Öğrenmek zorundayız. Hayatın bir parçası ve kazananı da ne yapmamız gerekiyor? Tebrik etmemiz gerekiyor. Evet, bu kısa bilgileri verdikten sonra başlıyoruz. İlk açılışı yapıyoruz. Kolaydan başlayalım. Basit sorular. Evet. 4'ün 5 katının 10 fazlası kaçtır? Doğru mu sence?
Doğru.
Evet.
Gitti çikolata. Vay vay. Evet. Bu esnada sizin enerjiniz onlara geçmesi gerekiyor çocuklar. Ha, şöyle bir güzellik var. Eğer siz o güzel enerji verirseniz arkadaşlarınız diyelim 10 tane çikolata kazandı. Paylaşmayı da öğrenecekler değil mi? Biliyorlar zaten çok. Birinci sınıftan beri yapıyoruz.
Hocam matematik bilirsek yapabiliriz.
Evet. Kendi aranızda paylaşırsınız. Siz de kendi aranızda başkalarıyla paylaşırsınız. Bu size kalmış bir şey. Evet. İkinci çikolatamızı da koyuyoruz. İnşallah kazanamazsınız. Çünkü benimle rakipsiniz. Gidiyor benim çikolatalarım. Kasamda bir şey kalmayacak yoksa. Başlıyorum çocuklar. 3'ün 50 katının dur. 3'ün 50 katının 150 fazlasının 3'te 2'si kaçtır? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4 dedin ve
300'ün kaçta ikisi? 150.
Yanlış.
tamam.
2'de 1'i.
Doğruyu bulalım. 3'ün 50 katı
150.
150.
150 fazlası 3'te 2'si.
300. 3'te ikisi. 50.
Ya, soruyu iyi duymanız gerekiyor.
100. 100.
100, 100, 200.
100, 150.
Aa, yarışmaya devam mı?
Evet.
Evet.
Peki zorluk derecesini arttıralım mı, kolay mı olsun?
Kolay olsun.
Kolay olsun.
Kolaydan başlayalım.
Evet.
Tamam mı? Amaç kaybetmek değil. Amaç mutlu olmak.
Kazanmak.
Evet. Bazen kaybettiğinde de üzülsen de o üzüntünün duygularını ne yapmalısın? Yaşamalısın. Ama güzelce. Çünkü niye? Seni tetikliyor. Biraz önce ne yaptınız? Devam diyorsunuz. Güreşçi yeniliyor ama ne yapıyor? Pes etmiyor.
Devam.
Devam. Evet.
Hocam iki tane kazandığımız için mutluyuz.
Hadi bakalım. 5 metre kaç santimetredir?
500 santim.
Oo, güzel. Ben alkışlıyorum. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Evet, ikinci sorumuza geldik. 8,5 kilometre kaç metredir?
850 ay 8,5 kilometre.
8,5 kilometre kaç metredir dedim ben. Şu an yani
Ha, pardon 8 8500 evet kilometre.
ne? Ne? Kilometre mi?
Hayır, metre.
Tamam, hadi bu seferlik heyecandan diyorum. Kazandım. Ben alkışlıyorum sizi. Güzel. Heyecan yok. Normalde ağzınızdan çıkan çocuklar sorular yanlış diye geçer. Yani bana soruyu tekrarlarsın, edersin, ben yanlış diye kabul ederim. Net. Cevap net olmalı. Tamam. Şimdilik alıştırma gibi düşünün. Zorlukları arttıralım mı?
Hayır.
Hayır.
Kolaydan diyorsunuz. Birer birer tane hazır. 3 testeyle 2 düzinenin toplamı kaçtır?
54.
Evet, doğru cevap. Kolaya devam ediyorum.
Evet.
Güzel.
Bir hakkımız kaldı.
Evet. 100'ün 4'te 2'si kaçtır?
Biriniz bassın.
50.
50. Alkış. Evet. Çok güzel. Devam ediyoruz kolaydan.
Evet.
Ama bu son zorla geçmemiz gerekiyor.
Tamam.
Evet. Silindirin kaç köşesi vardır?
0.
0. Doğru. <laughs> Evet, çok güzel. Evet. Soruyu 5 tane çikolata kazandınız.
Güzel Devam edelim.
Devam. Devam mı? Güzel. O zaman zorluk derecesini arttırıyorum. 2 tanesini koyuyorum. Sorunun derecesi artıyor. Şimdi size ne soralım? 500'ün 5'te birini, 5'te birini 100 fazlasını 10 eksiği kaçtır?
190.
Alkış! Güzel. Aferin sana. Aferin. Zorluk derecesini arttırıyorum.
Evet.
Başlıyoruz. Şimdi ne sorayım size? Uzunluk santimetreyi sordum. Onu da sordum.
Çakmak
Bir kalem 5 santimetre uzunluğunda bir alanın çevresini 5 kalem dedim. Bir kalem 5 santimetre, 50 tane aynı kalemle çevresini sardık. O zaman bu arazinin ya da alanın çevresi kaç santimetredir?
2500. Hayır. 200.
Bir dakika. Bir karar verin. Şimdi bir daha söylüyorum. 5 santimetre bir kalem, 50 tane kalemle çevreledik. Evet, şimdi cevabı söyleyeyim. Basın.
250
250 ne?
santimetre.
Doğru cevap. Evet. Güzel.
Altı yanlış yapıyorum.
Bir dahaki sefere yapmayın, affetmem. Yemin ediyorum.
Kaç oldu? Bir dakika. Bir dakika. Cevap bırakabiliriz. Sayalım mı?
Sayalım. Devam mı?
5'te 4, 9 tane var. 9, 5, 6, 7, 8, 9.
9.
Devam edelim mi bırakalım mı?
Bakın soruyu bilemezseniz kaybedeceksiniz.
Devam. Değil mi? Bir soru daha yapalım sonra bırakalım.
Devam. Okey. 11 tane oluyor o zaman.
Tamam.
Anlaştık. Ama siz kaşındınız.
Evet. Ama çok zor yok.
Tamam.
Normal zor.
1 kilometrenin metreye çevirdiğiniz zaman çıkan sayıyla o sayının 500 metre daha ekleyip o sayının da iki katını alıp onun üçte birini kaç bulursunuz?
3'te 1.
Evet.
Değişik bir soru. Ben de ilk kez böyle bir zorlaştırdım biraz.
Bilebilir.
Şu an 10, 9, 8, 7, 6.
Benim
Evet! <laughs> Evet, doğru, güzel. Burada önemli olan şu çocuklar, soruyu da iyi takip etmek gerekiyor. Ağızdan bir kere çıkar. Evet. Bırakalım mı, devam edelim?
Bu kadar yeter. Arkadaşlarımıza da kalsın.
Azminize, isteğinize ve kaybetmeye dayanabilme gücünüze bağlı. Kazanabilme gücünüz de var. Bu kadar çikolata bazen insanı şöyle gösterelim, çıldırtabilir de. Bazıları da kendini kontrol eder. Der ki ikisi bana yeter, fazlasını arkadaşlarım dağıtın, mutluluğa mutluluk katayım. Hepsi bu seçenekler size ait.
Yeter mi? Yeter. Bence de.
Yeter diyorsun. O zaman size alkışlıyorum çocuklar. Evet, bir dahaki yarışmada diğer arkadaşlarınızla yapacağız. Görüşmek üzere. Hadi bakalım. Alabilirsiniz. Hayır, hayır, bırakın. <laughs> Hadi bakalım.
Alın.
Tebrik ederim sizi.
Götürelim.